Örneğimizde px eşittir 2x üzeri 38 eksi 3 çarpı x üzeri 42 artı 3 çarpı x üzeri 28 artı x eksi 1 verilmiş. Pi'nin değeri isteniliyor. Bu şu demek, x gördüğümüz yere i yazacağız demek. Pi eşit 2 çarpı i'nin 38. kuvveti eksi 3 çarpı i'nin 42. kuvveti artı 3 çarpı i'nin 28. kuvveti artı i eksi 1. Şimdi 38 4'ün 4'e böldüğümüzde kalan ne olur? 2 olur değil mi? 4 kere 9 36'dan kalan 2 olur. O halde biz kalanla ilgileniyoruz. Zaten i'nin 4. kuvvetine tam denk gelen ifadeler 1'e eşitti. O halde biz bunu ne yapalım? İ kare olarak dikkate alalım. Eksi 3 çarpı yine 42'yi 4'e böldüğümüzde kalan 2 olacaktır. Kalanı dikkate alıyoruz. İ kare. 28 direkt ne eşittir? 4'ün tam kuvveti olduğuna göre 1'e eşittir. 3 çarpı 1 diyelim direkt buraya. Artı i eksi 1. İ kare nedir? Eksi 1. İ kare yine eksi 1. Çarptık. Eksi 2. Eksi 3 ile eksi 1'i çarptık. Artı 3. Artı 3 artı i eksi 1. Buradan 6 eksi 3'ü çıkarttık. 3. Cevabımız ne olacaktır? 3 artı i olacaktır. Bir diğer sorumuzda gençler 1 eksi i çarpı 1 eksi i küpün çarpımı 1 eksi i üzeri 5'in çarpımı 1 eksi i üzeri 7'nin bir bütün olarak çarpımının sonucunu istiyor bizden. Şimdi 1 eksi i'ye dokunmadık. 1 eksi i küp. İ küp neye eşitti? İ küp eksi i kare çarpı i demekti. Yani bu ifade aslında i kare çarpı i demekti. İ kare eksi 1'di. Eksi 1 ile i'yi çarptığımızda eksi i'ydi. Bir de eksi burada var. Artı. Artı 1 artı i yapacaktır bu ifade. Gelelim i üzeri 5'e. İ üzeri 4'e böldüğümüzde kalan 1 olur. İ üzeri 1'den bu da ne olacak? 1 eksi i olacaktır. Yine 7'yi 4'e böldüğümüzde kalan ne olacaktır? 3 olacaktır. İ küp de neye eşitti? Eksi i'ye eşitti. Fakat buradaki eksi işaretiyle çarptığımızda 1 artı i yapar. Şimdi 1 eksi ile 1 artı i'nin çarpımı 1 eksi i karedir. Şöyle 2 2 çarpalım. 1 eksi ile 1 artı i'nin çarpımı 1 eksi i karedir. Şimdi buradan i kare eksi 1 olduğuna göre eksi ile eksinin çarpımı artı 1, 1 artı 1 yapar bu ifade. Yine eksi 1'dir. Eksi ile eksinin çarpımı artı 1 yapar. 1 artı 1'den yine 2'dir. Bu ifadede 2'de 2 çarpı 2'den bu ifade ne eşit olacaktır? 4'e eşit olacaktır. Peki bir diğer sorumuz. Bir diğer sorumuz da yine biz kök içerisinde 1 artı i'nin 16. kuvveti çarpı 1 eksi i'nin 16. kuvvetinin karekökünü sormuş bizden. Şimdi biz aslında üçlü ifadelerdeki kuralları, kaideleri bu soruda çok rahat uygulayabiliriz. Yani kök içerisinde 1 artı i çarpı 1 eksi i'yi bir bütün olarak 16. kuvveti diyebiliriz. Şimdi bu 1 artı ile 1 eksi i aslında iki kare farkı özdeşliğinden direkt 1 eksi i'nin karesi olur. Bunun da tekrar 16. kuvveti olur. İ kare neye eşitti? Eksi 1'e eşitti. Eksi 1 ile eksiyi çarptık artı 1. 1 ile topladık 2. Yani aslında ifade ne oldu? 2 üzeri 16 oldu. Kök dışına nasıl çıkacaktır? 2 üzeri 16'yı kökün derecesine böldük. 2 üzeri 8 olarak çıkar. Cevabımız 2 üzeri 8 yani 256'dır. Diğer bir sorumuz 2 eksi 2i'nin 12. kuvvetini soruyor bize sorudan. Şimdi ben bu ifadeyi bu tarz sorularda 2 eksi 2i'nin karesinin 12. kuvveti olarak, pardon 6. kuvveti. 6. kuvveti olarak yazabilir miyim? Aslında kuvvetinin kuvvetinden yararlandım. Özellikle bu ifadeyi tam karenin açılımı olarak dikkate alırsam işlemi daha rahat yapacağım. Peki birincinin karesi 4, birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı eksi 8i artı 4i kare bunun 6. kuvveti aslında olmuş oluyor. Şimdi i kare eksi 1 çarptık eksi 4. Eksi 4 ile artı 4 birbirini sıfırladı. Eksi 8i'nin 6. kuvveti oldu. Aslında 6. kuvvet dediğine göre pozitif olacak. 8'in 6. kuvveti. İ'nin 6. kuvveti de aslında 4'e bölersek kalan 2 olacağı için direkt i karedir. İ karede eksi 1 olduğu için eksi 8 üzeri 6 olması gerekiyor. Eksi 8 üzeri 6 ya da şöyle de yazabiliriz biz bunu. Yani 2'nin eksi 2'nin küpünün 6. kuvveti yani eksi 2'nin 18. kuvveti şeklinde de yazabiliriz.